Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LC Waikiki'den aldığım ürünleri tanıtacağım. Hadi başlayalım. Çok ağır. İlk ürünümüzden başlayalım. İlk ürünümüz şöyle rengi çok güzel bir mont. İçi böyle pembe. Şöyle. Bu şekilde bir mont. Böyle. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Böyle kalpli, üstünde kalp olan pembe bir tişört. Uzun kollu. Bildiğiniz gibi artık kış yaklaştığı için hep uzun kollu alıyoruz. Burada çok güzel cepli bir tight var. Böyle. Bir tane daha alt var. Bu da bayağı bir kalın. Evet, etiketin içine koyayım. Bu şekilde. Sade pembe bu. Evet. Bu pijama takımı. Tilkili. Bu pijama takımının altı böyle çok güzel. Şurası. Böyle tilkili tilkili. Bu da üstü. Şöyle. Diğer ürünümüze geçelim. Burada gene bir tight. Bu şekilde. Ve gene bir tane daha tight. Bu da tüylü tüylü. Önü şurası. Bu şekilde. Diğerine geçelim. Bu da böyle bir tişört. Çizgili çizgili. Diğeri bu şekilde bir tişört gene. Böyle siyah, üstünde yazı var. Bu şekilde. Ve benim bir de unutmadan ayağımdaki çoraplar da var arkadaşlar. Böyle. Bunlar 2 lira. Tamam, devam edelim. Ve benim size açmayı beklediğim ama açmadığım, sizle birlikte açacağım en ama en güzel ürün. Anlamayacaksınız şimdi. Hazır mısınız? Bu aslında 3D makyaj silgi. Bu şekilde. Şimdi açacağım. Çok heyecanlıyım. Şunu çıkartayım. Şimdi açıyorum.
Şunu yırtayım. Acaba makas mı ya ihtiyacım olacak makasa? Evet, bıçağa ihtiyacım var. Evet, bıçak aldım. Umarım silgileri kesmem, çok korkuyorum. Silgi yok değil mi? Silgileri kesmemişim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. <gasps> Çok güzel. Şundan başlayacağım. Burada bu şekilde bir fırça var. Ama bu çıkıyor. Böyle. Allık fırçası. En güzelini en sona bırakacağım. Ruj. Gelin de buna burası çıkıyor gene. Bu şekilde bir ruj. Ve rimel. Ben bu rimel açılıyor mu çok merak ediyorum. Aa, bu ne arkadaşlar? Bu rimel değil sanırsam. Ama çok güzel. O yapmamışlar mı arkadaşlar? Böyle. Çok güzel. Ve benim kapanıp kapanmadığını bilmediğim bir far seti var. Şurada fırçası. Şöyle. Sizce kapanıyor mu? Bence kapanıyor arkadaşlar. Gerçekten de kapanıyor. Çok güzel arkadaşlar. Bakın. Ben özellikle şunu çok beğendim. Ben bunun içi boş sanıyordum ama dolu çıktı. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu şekilde benim LC Waikiki'den aldığım ürünler bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup destek olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.